Merhaba sevgili teknoloji severler. Bugün sizlerle birlikte Tab A9 Plus ve Tab A9 cihazlarını inceliyor olacağız. Bu cihazlara tıpkı üst segmentte olduğu gibi bir işkence yaptım. Yani Antutu testleri, testler, aktarımlar, ıvır zıvır bir sürü iş yaptık. Hadi gelin bu cihazlar bize ne vaat ediyor, ne vaat etmiyor, benim işime yarar mı yoksa yaramaz mı? Bu kısmın cevaplarını hep birlikte arayacağız. Hadi gidiyoruz. Haydi gelin lafı fazla uzatmayalım ve kutu açarak direkt işe başlayalım. Öncelikle Tab A9'dan başlamak istiyorum. Tab A9 TFT ekran geliyor zaten ve baktığımızda kutu içerisinden direkt tabletin kendisi bizi karşılamakta. Ve kutu içerisinde bir de kağıt, kürek ve kablo işleri var. Kablonun dışında herhangi başka bir şey sunmuyor gördüğümüz gibi. Kablo da direkt tip C ve tip C olarak geliyor gördüğünüz gibi. Ve bir de çıkan pini var, o kadar. Şöyle bir kutuyu da açalım. Kendisi gayet minnoş, gayet hoş bir ürün. Ufacık, minicik, içi dolu turşucuk bir cihaz. Hemen sol tarafa koyalım ve sıra gelsin tabii ki Plus modeline. Ve Tab A9 Plus modeli, hemen bunu da sağ tarafından açıyoruz ve bizi 11 inçlik ekran direkt karşılayacak şekilde cihazımız karşımıza çıkıyor. Kutu içeriği yine aynı, sadece kablo çıkacak diye düşünüyorum ama yine de bakalım. Koyalım ve öncelikle gördüğünüz gibi sadece kablo bizi karşılar durumda ve garanti belgeleri birlikte çıkarma pini bizi karşılar durumda. Bu bezimsi yapının içerisinden de cihazımızı çıkaralım. Akabinde testlerimize doğru emin adımlarla ilerleyelim. Bu gri rengi. Haydi gelin cihazı biraz bir inceleyelim. Yeni Tab A9 kendisi siyah renkli olarak gelmekte. 8 megapiksellik ana kamerası bizi karşılarken bu arka kapağı böyle biraz bir alüminyum gibi ama aynı zamanda plastik gibi de farklı malzemeye sahip. Üst tarafına baktığımızda bir mikrofon, ses tuşu ve güç tuşu bizi karşılarken hemen sol tarafında tek hoparlör, alt tarafında herhangi bir klavyeli kılıf bağlantı kısmı bulunmamakta. Bir tarafa kadar arttırabilir bellek kısmı burası ve sağ tarafında ise en çok sevdiğimiz ve olmasından da büyük mutluluk duyduğumuz 3.5 giriş, Type-C, mikrofon ve hoparlör daha bizi karşılıyor. 8.7 inçlik TFT ve 60 Hz ekran bizi karşılıyor. Fakat benim en gıcık olduğum kısım tabii ki yine kamera lokasyonu şurası. Burada duruyor evet abi. Yani oyun oynarken herkes benim tek parmağımı görüyor burada. Hoş bir şey değil. Keşke şurada belki olsaydı. Ama olsun. 2 megapiksellik kamerası da direkt burada yer alıyor. Hadi gelin bir de Tab A9 Plus'ta ne var ne yok bir ona bakalım. Ve karşımızda yeni A9 Plus modeli gri rengiyle bizi de karşılıyor. Yapısı aynı buranın, alüminyum gibi, plastik gibi yumuşak ve temiz bir dokunma hissi yaratıyor. Bilginiz olsun.
Hemen sağ tarafında 8 megapiksellik ana kamera bizi karşılarken üst tarafına baktığımızda bir mikrofon, ses tuşları ve güç tuşu. Sol tarafında çift hoparlör var. Bu en güzel kısım Dolby Atmos desteği olduğunu göstermekte. Hemen alt tarafında klavyeli kılıf bağlayabileceğimiz pinler ve oturtma yuvalarıyla birlikte burada 1 TB'a kadar artırabilir bellek takabileceğimiz yuva. Hemen sol tarafında ise yine çift hoparlör, Type-C giriş, mikrofon ve en sevdiğimiz 3.5'luk kulaklık girişi mevcut. Abi bir dakika bir şey diyeceğim bak şimdi bak. Al sana iPad 10. nesil. A9 iPad'den daha ince ve burada bu var. Abi demek ki isteyince oluyor. Yani bunu niye kaldırıyorsunuz ki siz ya? Ne lüzum var? Ben neden Bluetooth kulaklık kullanmak zorundayım? Niye ben oyun oynarken esas sesi alabilecekken kıytırık Bluetooth kulak kullanayım ya? Neyse, sinirlenmeyeceğim. Ve 11 inçlik ekrana bizi karşılıyor kendisi. 11 inç, 90 Hz ve TFT olarak gelmekte. Ve kamera lokasyonu en sevdiğimiz yerde. Bakınız tam olarak burada. 5 megapiksellik selfie kamerası hemen önümüze koyduğumuzda cincik gibi çalışıyor. Bakın hemen şurada. O zaman artık başlayalım. Hadi bakalım. Çok işimiz var daha. Efendim bir YouTube testiyle direkt başlayalım istiyorum. Yine tabii ki teliften patlamamak için kendi videomu kullanacağım. Her iki cihazımızın da şarjına şöyle bakalım. %100, %99 olmuş durumda. Parlaklıklarını orta seviyeden biraz yukarı çıkartıyorum. Şu an sizin için görsel bir şey yok. Sesler orta seviyeye doğru getirdim. Her iki cihazda da ve yavaştan başlayalım isterseniz. Ve şu ses seviyesi kafi olacak. İkisinin ses seviyesi aynı. Başlıyoruz. Selam herkese. Efendim konumuz bugün çok enteresan olacak.
1 hour later.
Adam gerçekten köpeğe havlamıştı bu arada. Enteresan bir anda o. Neyse. Şu anda bakalım 87 ve 86'ya kadar inmiş durumda şarjları. Gördüğüm kadarıyla ile YouTube bir saatte cihaz fark etmeksizin %10'luk bir şarj harcıyor. Bunu Tab S8 Ultra, Tab S9 Ultra, diğer bütün cihazlarda da bir fiil gördük. Bu yüzden benim kafama takılan ikinci bir konu daha var. Amazon Prime gibi bir şeyde bu iş nasıl olacak? Bunu bilerek şu anda üstüne üstüne gidiyorum. Çünkü bu iki üründe dizi ve film izlemek için bence zaten bence kısmını birazdan konuşacağız. Ben şuna bir Amazon Prime kurayım ve hemen geliyorum. Şimdi gelelim işin bir de dizi bölümüne. YouTube farklı bir algoritma, burası farklı bir algoritma. YouTube farklı program, burası farklı program. Acaba ne olacak sorusunun cevabını arıyoruz. İkisinin de şarjı %85, ikisinin de parlaklığı işte üst seviyelerde diyebiliriz. Her ikisinin de ses seviyesi en üstte yakın. Böylece şartları eşit olsun istiyorum. 7040 mAh bataryayla 5100 mAh batarya arasındaki farkı görecek miyiz? Yoksa aslında sadece ebata göre bir batarya mı geliyor? Hep birlikte bunu anlamış olacağız zaten. O zaman yavaştan başlayalım.
2,000 years later.
İki bölüm seyrettik. Bu da takribi 2 saate tekabül ediyor. Ancak gerçekten daha fazla kaybedecek vaktim ve dayanacak gücüm kalmadı. Çünkü bir şey izleyemiyorum ben artık. Bakalım %51 ve %53. Yani gördüğünüz gibi dizi ve film izlerken 2 saatte %30'luk bir şarj harcama ihtimalleri yüksek. Gerçekten bir oturuşta saatlerce dizi izleyenlere saygılarımı ve sevgilerimi sunarım. Ancak ben daha fazla katlanamıyor ve gidiyorum. Efendim gelelim Antutu benchmark testlerine. Benim açımdan bu testin hiçbir önemi yok. Çünkü her seferinde başka bir rakam görüyorum ama insanların büyük çoğunluğu buna değer veriyor. Dolayısıyla test etmekte fayda var. Snapdragon 695, Helio G99, 4 GB RAM, şarjları %99, %100. Hadi başlayalım.
A few moments later.
Evet efendim, gördüğünüz gibi Snapdragon 405.613 puan alırken MediaTek G99 377.581 puan almayı başardı bu iki testte. Ancak bu konuda söylemek istediğim başka şeyler daha var. Ya aslına bakarsanız Antutu biraz enteresan bir durum. Şimdi beni ilk defa görecek olanlar şunu diyecekler. Ya bu adam ne diyor şimdi, boş boş bir saattir konuşuyor burada, ama şöyle bir durum var. Ben zaten dün bir test yaptım. Dünkü testlerde 405 bine 377 bin gibi bir şey çıktı. Bugün aynı testi bir daha yaptım. Rakamlar arttı. Enflasyon gibi artıyor sürekli. Yani Antutu testlerinin çok fazla bir geçerliliği yok. O anda canı neyi puan vermek istiyorsa onu veriyor. O anda işlemci nasıl çalışıyorsa onu veriyor. Dolayısıyla çok böyle kafanıza takmanız gereken bir rakam değil ama yine de ben onu görün diye yaptım size. O zaman başka bir teste doğru gidiyoruz. Şu anda da Tab A9'un ön kamerasına konuk olmuş durumdayız. 2 megapiksel kamera 1080p 30 fps kayıt yapabiliyor. Zaten fark ettiyseniz bu kameralar sadece görüntülü görüşme için kullanılacak kameralar. Lakin kamera lokasyonu en gıcık olduğum lokasyonda, yani hemen şurada duruyor. Şurada bir yerde tam olarak. Bunun burada olması lazım. Çünkü cihazı elime aldığım zaman direkt parmağım devreye giriyor gördüğünüz gibi. Evet, küçük olduğu için şu an tek elimle tutabiliyorum ama keşke orada olmasaydı. Bir de arka kameraya bakalım. Ve şimdi de ana kameraya konuk olmuş durumdayız. 8 megapiksel ana kamera Full HD 30 fps kayıt yapmakta. Kendi mikrofonunu kullanıyoruz. Oda ışığı kullanmaktayız. Stüdyoya dair hiçbir şey şu an aktif olarak çalışmıyor. Ve gördüğünüz gibi bu cihazlardan da öyle aman Allah'ım tövbe estağfurullah performanslar bekleyemeyiz. Bunlar sadece belge taramak için kullanılır. Hadi gelin bir de Tab A9 Plus'a bakalım. Şu anda da Tab A9 Plus'ın 5 megapiksellik ön kamerasına konuk olmuş durumdayız. Full HD 30 FPS kayıt yapıyoruz ve en sevdiğim lokasyonda kamera, yani tam olarak şu ortada bir yerde. Sebebi şu. Hadi ben de böyle fırıncı küre gibi el var. Şu an bunu tek elle tutabiliyorum ki 11 inçlik bir cihazdan bahsediyoruz. Şu anda da Tab A9 Plus'ın 8 megapiksellik ana kamerasına konuk olmuş durumdayız. 1080p 30 FPS kayıt yapıyoruz. Kendi mikrofonu kullanmaktayız. Oda ışığı kullanıyoruz. Stüdyoya dair her şey kapalı.
Ve tekrar söylüyorum, bu cihazlarla kayıt mayıt olmaz. Bunlar sadece görüntülü görüşme için kullanılır veya belge tarayayım, dosya tarayayım, kağıt kürek çekeyim onun için kullanılır ama öyle bir işte fotoğraf çekeceksek zaten bunda işimiz yok yani. Tabii telefon diye bir şey var, kamera var, bir şey var. Buna mı kaldık? Her iki cihazda da şu anda Asphalt 9 yüklü. PUBG yükledim ancak o konu benlik değil. Onun için ayrıca bir oyuncu başı gelecek. O ekstra onu yapacak ama ben şu anlık Asphalt konusunda size bilgi vereceğim. Asphalt'ta grafiği en yükseğe aldık. Müziği kıstık teliften patlamayalım diye. Her iki cihazda da aynı anda oynayalım bakalım sonuç olarak ne olacak. Snapdragon ve G99 yine tabii ki Asphalt'ta da kendileri üstünü ispatlamış durumda. Zaten diğer pek çok üründe de bu işlemciler kullanılıyor. Optimizasyon süresi bitmiş zaten. Artı olarak hem A9'da hem A9 Plus'ta işlemci yerleri yukarıda bir yerde kalıyor. Yani baktığımızda şurada bir yerde kalıyor aşağı yukarı. Böylece elimde cihazla oyun oynarken herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Bu keza aynı şekilde A9 Plus'ta da devam eder durumda. Niye bunu söylüyorum? Tab S9 FE'de çok nane bir yerdeydi. O yüzden hoşlaşmamıştık onunla ama bununla öyle bir derdimiz yok. Asphalt testini ben bitirdim. Şimdi de PUBG testi için Uruguay stüdyomuza bağlanıyoruz. Cemal Bey hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız inşallah?
İyiyim Nükleer Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok ince bir insansınız. Bizi kırmadınız ve buralara kadar geldiniz. Bizlerle birlikte bir PUBG testi yapacaksınız. Benim bu oyuna
Evet, sen bana oyun oynamak istediğini söyledin. Oyun oynatmak istediğini söyledin. Ben de oyun oynamak istiyorum dedim ve geldim.
teşekkür ederim ama sen bu konuda benden çok daha iyi durumdasın.
Estağfurullah.
Çok daha iyi durumdasın. Çünkü siz saatlerce oynadınız bu oyunu.
Düşer düşmez.
Günlerce, yıllarca.
Pandemide yapacak pek bir şeyimiz yoktu o yüzden evet.
Ben belki hep sanıyordum.
Bir dakika şuradan.
Evet, 11E'den 6E'den Emre ile beraberiz.
Atla bakalım. <laughs>
Kapattım.
Tamam peki. Abi senden ricam şu. Ben çünkü anlamıyorum mevzuyu. İkisini de cihazdan dene. A9, A9 Plus ve bize geri bildirim ver. PUBG şöyle oluyor, böyle oluyor, şu var, bu var diye. İşin sonunda zaten konuşacağız. Bol şans.
Teşekkür ederim.
Hoca hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Şimdi senden bazı fikir almamız lazım. Çünkü PUBG konusunda ben biliyorsun yokum yani. Az önce zaten söyledim. Sen her iki cihazı da oynadın, kurcukladın ve PUBG kültürünle bize destek oldun. Böyle vuruyor bana. <laughs> Evet abi dinliyoruz.
Keyifliydi öncelikle. <laughs> Bakım da güzeldi. O yüzden ben çok mutluyum. Haftaya tekrar aynı yerde aynı saatte bulunabilirim.
Şöyle söyleyeyim. Cool Lime'ını içti, tatlılar yendi, oyunlar oynandı.
<laughs> Falan diye.
<laughs> Tamam. Hadi devam. Evet. A9 ile ilgili fikrini önce bir alayım ben senin. A9 küçük olan cihaz evet.
A9 küçük olan cihaz değil mi? Abi ergonomisine bayıldım. Ben zaten geçmişte iPad mini Retina ilk çıktığı zaman birinci nesil ve ikinci nesil de vardı galiba, alan bir insanım. O tasarımdaki tableti beğeniyorum. Diğer tabletler gibi onun yanında hantal kalmıyor. Tek elimle tutup diğer elime çok rahat kontrol edebiliyorum. Tutarken güven veriyor. Ellerim de malum büyük olunca tabii. Şimdi PUBG performansına gelince önce tasarımdan başlayayım. Kontrolü kolay olduğu için ve hiçbir ayar yapmadan bu arada standartına girdim. Yani keyif verdi ama ısınıyor cihaz. Yani yaklaşık bir 20 dakika sürdü herhalde o bir el. Sol tarafta, sol elinde sanırım işlemci vesaire onun arkasında ve fanda olmadığı için iyi bir ısınıyor. Elde terleme yapıyor. Ama dediğim gibi performansı beni mutlu etti. Yani beklentiyi karşıladı. Bu iş birazcık beklentilerle alakalı ya. Şimdi ben bu cihazdan beklentim ne? Çocuğum oynayacak. Ne kadar fiyatı?
3000-4000 bir şey.
Fiyatı 3000-4000 lira. Hafıza RAM ne?
4 GB RAM, 64 hafıza var. MediaTek G99 işlemci var cihazda.
Valla kötü değil. Yani dediğim gibi beklentilerle alakalı bir durum. Bu cihazda işinizi görür mü? Görür.
Gör.
Yani ben sadece PUBG oynamak istiyorum. Çocuğum oynayacak. İşte akşam geldikten sonra ödev. Çocuk tablette ödev yapmaz bu arada. <laughs> Hani öyle bir şey var.
Öyle bir dünya yok.
Öyle bir dünya yok.
Ebeveynlere sesleniyoruz buradan, öyle bir dünya yok.
Uygun fiyatlı oyun oynamak isteyenler için uygun fiyatlı ideal bir makine diyebilirim. Isınıyor mu? Evet ısınıyor. Yani uzun soluklu şeyde ısındığı zaman da şarj performansını da illaki olumsuz etkileyecektir.
Mutlaka.
Ama ben ergonomiden dolayı benden puan aldı.
O zaman şöyle bir şey demem lazım benim. Ben çünkü asfalt oynadım. Asfaltta öyle bir ısınma görmedim. Neden? Çünkü joypad oynadım. Yani cihazı birebir de tutmadım.
Ha, cihaz tutmadın. Ha, okey. İlla ki ısınmıştır.
O yüzden evet, yani ısındı evet ama rahatsız edecek kadar ısınmadı. Neyse velhasıl kemal tropi. Ben asfalt oynarken cihazın içerisinde ısı evet oldu. Fakat elimle tutmadığım için çok ısınamadı. O zaman şunu diyebilir miyiz? Elde oynadığımız oyunlarda ısı artacak. Rahatsız edecek seviyede mi?
Hayır. Ya ama bu şöyle, yani bugün üst seviye cihazlarda bile kullanım alışkanlığına bağlı olarak bir ısınma olacaktır. Ben de ona gelecektim yani. Bu ısınma son kullanıcıyı rahatsız eder mi?
Kendi adıma konuşayım. Ben profesyonel bir mobil oyuncusu değilim. En son pandemide PUBG oynamış bir adam olarak <laughs> can sıkıntısından. O yüzden beni mutsuz etmedi. Ama öyle insanlar tanıyorum ki bundan mutsuz olabilecektir yani.
Kamu spotu. Tamam, kamu spot yapmak istiyorum. Eğer ben PUBG oynarım ve kamera karşısına geçerim diyorsanız buyurun gelin arkadaşlar. Çünkü <laughs> adamı güvendik PUBG en son pandemide oynamış 700 sene önce.
<laughs> En son pandemiydi, evet.
Evet, 700 sene öncesi hocam. Evet. Bir de mikrofonu kurcalamasan sevinirim.
Hayat zor. Pardon <laughs> pardon.
<laughs> Şunu kurcalayıp durma. O zaman abi A9 ergonomi olarak, tutuş olarak ideal bir cihaz.
Evet.
Fiyat performans ürününde A9 Plus'a geldik.
Kesinlikle fiyat performans derim. Şimdi A9 Plus, ben kendim de daha büyük tabletim olduğu dönemlerde yine iPad'im vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de Samsung'un birkaç modeli vardı. Hiç oyun oynamadım. Yani sadece böyle strateji diyorlar galiba işte o dönemler büyük iPad'im varken Clash of Clans oynardım. Onlar için ideal ama sürekli aksiyon olan, kontrol gerektiren oyunlar oynadığımız zaman her ne kadar ben tabii çok basit bir ayar yaptım yani işte nişangahın yerini değiştirdim, boyutlarını küçülttüm vesaire ama acil bugün yetişmesi için hemen uğraşmadım. Deneyimleyip tekrar oyunun içine girmedim. Haliyle şey yani cihaz büyük. Ben tek elimle basketbol topu tutabilen bir insanım. Ben de bile tableti iki elimin arasına aldığım zaman şey oldu. Yani atıyorum anlık bir kafa kaşınma gereği duydun. Alnını kaşıdın ama denge kayboluyor. Büyük makine, ağır makine oynanır mı? Ben hayır tercih etmem. Ama konforlu mu büyük ekranda oyun oynamak? Kesinlikle konforlu.
O zaman aslında sorusu geliyor. A9 Plus'ta Snapdragon 695 var. A9'da ise MediaTek G99 var. Arada bir fark gördün mü?
Yani tabii onun için birazcık grafik tarafını da zorlamak gerekiyordu diye düşünüyorum. Yani atıyorum sis atıp işte içine geçmek lazım, çatışmaya girmek lazım. Mesela PUBG üzerinde konuşuyorum. Öyle bir ortamımız da olmadı. Oyunda da hani video tarafında çekmiştin galiba.
Hı hı.
Öyle bir ortamımız da olmadı ama çok büyük yani benim gözüm şöyle kaliteli bir göz değil yani. Snapdragon işlemciyle MediaTek işlemcinin bu oyunda bugün ben farkını görmedim. Ama illaki bu işin duayenleri bunun farkını şey yapacak, hissettirecektir. Eğer şöyle sorarsan gerçekten bir fark var mı yok mu dersen hemen 5 dakika önce deneyimlerine bakarak Snapdragon yılların bize verdiği bir güvenden kaynaklı ya evet Snapdragon biraz daha akıcı diyebileceğim bir deneyimi söyleyebilirim. Ama oynarken bunu zaten düşünmedim. Düşünmediğim için de farkına varmadım. Yani test ederken ben sadece oyuna odaklandım.
Anladım.
<laughs> Ben o yüzden hiçbir şeyine bakmadım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
O zaman başka bir PUBG testinde görüşmek ümidiyle.
Sadece PUBG mi?
Evet, yani ne yapacaksın başka? Hani zaten bir de en son pandemide oynamışsın. Gözünü seveyim, insan şunu söyler ya.
<laughs> Oğlum botlara karşı birincilik aldım daha ne <laughs> izliyorsun yani oyunda da göreceklerdir şimdi de.
<laughs> Neyse, Gran Turismo oynayalım.
Oynayalım.
O zaman teşekkür ederiz Kemal Beyciğim.
Ben teşekkür ederim her zaman.
Çok ince bir insansınız gerçekten.
Desteğe varım.
Evet, o zaman ben devam ediyorum testime.
Müsaitlikte tabii.
Artık yapacak bir şey yok.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok incesin.
Ben linki aşağı bırakıyorum.
Evet. <laughs> O daha orası değil.
Olmuyor değil mi bu daha? <laughs> Daha olmuyor mu?
Arkadaşlar bakalım, hoş geldiniz.
<laughs>
Evet, o iş olmadı. O zaman kek yiyelim hala.
Okey, teşekkürler. Afiyet olsun.
Aa.
Ben telefona bakayım.
Bak. Şimdi gelelim klavye mouse destekleri bölümüne. Öncelikle ufak bir konuya açıklık getirmem gerekiyor. Şu aletlerin kullanım kısmına alakalı. A9 Plus veya A9'da herhangi bir S Pen desteği yok. Yani dokunsanız da hiçbir şey olmayacak gördüğünüz gibi. Bu keza aynı şekilde A9 için de geçerli. Bunun yerine kapasitif dediğimiz şu aletler belki işe yarayabilir. Ucu silikon bunların ama sadece dokunmak için kullanılır. Yani dokunun ve çalışsın. Bu kadar. Bunun haricinde dur ben bunu yazı yazayım, dur ben bununla başka bir şey yapayım derseniz eğer şu uçtaki silikon bir anda yırtılıverir ve cart diye ekranda bir çizik görürsünüz. Kalbimiz kırılabilir. Böyle bir şey yapmayın. Kamu spotu bittiğine göre ben size bu cihazların klavye mouse desteklerinden de biraz bahsedeyim. Şu anda port 1'den direkt bu cihaza bağlı Samsung Trio 500 klavye. İlk defa açtığım için sorularını soruyor ve tamam diyorum. Akabinde yazıyoruz ve port 2'den de direkt buna bağlayıp kullanabiliyorum. Yani cihazların Bluetooth'tan veya gördüğünüz gibi dongle üzerinden klavye mouse destekleri var. Artı Tab A9'da ek olarak bize DeX Mode sunulmakta. A9'da böyle bir şey yok. Sadece A9 Plus modelinde böyle bir özellik var, bilginiz olsun. Ama DeX Mode olduğu için ek olarak bir de bu HDMI ile görüntü aktaramıyor, bilginize. Çoklu uygulama desteklerinde şöyle bir avantajımız var. Tab A9 Plus'ta 3'e bölerken Tab A9'da 2'ye bölebiliyoruz. Örneğin bir not açtım. Hemen sağ tarafına aldığım bir dosyalarımı koydum. Bir de bunları beğenmedim. Alttan bir YouTube müzik almak istiyorum. Seçtim. Hemen sağ tarafa koydum. Böylece ekranımı direkt 3'e bölebiliyorum. Ve eğer bunları aktif olarak kullanmaktaysam da 3 çizgiye basıp buradan yıldıza basmak suretiyle direkt buradan görev çubuğuna ekle diyorum. Alt tarafa geldi ve ben işlerim bittiğinde tekrar basıp buradan çat diye bunu açabiliyorum. Artı sağ tarafta ise yani A9'da ise şöyle bir durum söz konusu. Sadece 2'ye bölebiliyorum. Örneğin notumu açtım. Hemen sağ tarafa dosyalarımı açtım. Ancak mesela bir de mesaja ihtiyacım var. Alıp direkt sürüklediğimde gördüğünüz gibi sadece 2'ye böldürüyor. Ortaya getirirsem bir açılır pencere görünümünde bunu gösteriyor ama hani kullanışlı mı? Kullanılır mı? Hangi fikre sahip değilim. O yüzden bol şans. Ve keza aynı şekilde burada da eğer bunu aktif olarak kullanıyorsam Noktalara basıyorum. Yıldız diyorum. Görev çubuğu diyorum. Direkt uygulama çifti olarak buraya alıyor. Buna bastığınızda çat diye açmış oluyor. Efendim, çoklu kullanım desteğinde de aletler bizi yarı yolda bırakmıyorlar. Bu açıdan seviyoruz. Devam. Gelelim kapanış bölümüne. Kafamdaki için kusura bakmayın ama odada çok fazla statik elektrik var. Dolayısıyla saçım böyle uçuşuyor sağa sola. Dedim ki bari doğru düzgün dursun. Motor kullanırken taktım buff'ı direkt taktım kafaya. Şimdi öncelikle videonun bu kısmına kadar geldiyseniz zaten teşekkür ederim. Kanala abone olup bir de videoyu beğenirseniz eğer çok şükür olur. Çünkü bu kanalın artık daha da canlanması gerekmekte. Gelelim kapanış kısmındaki şahsi fikirlerime. Tekrar söylüyorum, bu fikirler tamamıyla şahsi. Şimdi ben ürünleri incelerken ikiye böldüm. A9 Plus ve A9 şeklinde. Çünkü ikisinin kullanım amaçları birbirinden bence farklı. A9 biraz daha kurumsal. Yani şirketler için üretilmiş, kompakt, taşınabilen, kol bacak yormayan, rahatça çantaya sığabilen, cebe sığabilen, ortalama ekranlı, dokunmatik hassasiyeti başarılı, hafızası arttırabilen ve internette gezdiğimizde bir şeyler satabileceğimiz, anket doldurabileceğimiz veya bir mimarlık ofisinde çalışıyorsak bilgileri girebileceğimiz bir sistem gibi düşünebiliriz. Yani kısacası A9 bence ebatsal ve kullanım kısmından kaynaklı daha kurumsal bir ürün. Ha tabii ki ebeveynler daha küçük yaşlı çocuklarına böyle hani arada oynasın, takılsın, bir şey izlesin diye hem de küçük olsun diye bu cihazı alıp tabii ki teslim edebilirler. Bu tamamıyla onların bileceği iş ama benim gözlemlediğim kadarıyla bu biraz daha böyle sahada kullanılması gereken bir ürün gibi duruyor. Peki A9 Plus nasıl bir cihaz hocam? Bence dizi, film izleyecek olanlar, internette gezecek olanlar veya çok fazla oyunlardan performans beklemeyen kişiler için ideal bir ürün statüsünde olabilir. Oyunlar tabii ki çalışıyor. PUBG'yi gördünüz, Asphalt'ı gördünüz. Yani kullanıcılar da cihazı beğendiler. Ama tabii ki burada bir Tab S9 FE ile kıyaslayamayız bunu. Veya bir S9 ile kıyaslayamayız. Burada para çok önemli, para çok önemli. Eğer ben dizi ve film için bir tablet arıyorsam bir de Honor'un X9 modeline bakabilirim. Çünkü cihazda 6 hoparlör var. Benim gözlemlediğim kadarıyla ile 4 hoparlörüne rakip olacak ve aynı ebatlardaki aynı görüntü kalitesine rakip olacak tek ürün Honor X9 modeli olabilir. Çünkü onda 6 hoparlör vardı ve gerçekten çevrilici sesi çok iyi alıyor alet. Bak bu konuda hala hakkını yemeyiz aletin. Tek rakip bence dizi, film izleyeyim, internette gezeyim, TikTok, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram burada gezeyim işindeysek eğer o zaman A9 Plus ile X9 arasında böyle bir gidip gelebiliriz. Tabii ki orada kullanıcının kendi fikri. Ben ekstra bir şey söylemem. Bunun haricinde eğer ben iyi bir oyun oynayıcısıyım ve bir beklentim var diyorsanız o zaman bu cihazlar sizin için yeterli olmayacak. Sizi alkışlarla Tab S9 FE veya Tab S9 serisine doğru alıyoruz.
Bir de tabii ki şöyle bir soru gelecek. Abi öğrenciyim, ben bu cihazları alayım mı? Hayır abicim, almayın. A9 Plus ve A9 öğrenci için uygun bir tablet değil. Çünkü kalem desteği yok. Ha tabii ki kapasitif kalemlerle dokunmatik falan çalışıyor ama yazmaya çalıştığınız zaman o ekran çizilir. Kalbiniz kırılır, yapmayın böyle. Her şeyi geçtiğim cihazın içerisinde 4 GB RAM var. 4 GB RAM'in içerisinde Samsung Note'unuzu açtınız. Oraya bir de PDF koydunuz 700 MB'lık. Ne yapacağız? Alet böyle bir Essela diye başlar zaten. Dolayısıyla eğer siz öğrenciyseniz ve uzun süre tablet kullanmak istiyorsanız Tab S9 FE ve üzeri Samsung'da, Apple'da da iPad 10. nesil ve üzeri almanız sizi çok uzun bir süre idare edecek bir durumda olacaktır. Tekrar söylüyorum, öğrenciyseniz uzak durun. Benim kafamda bazı soru işaretleri vardı. 695 ile G99 işlemcilerinin 4K açmamama olayları olabilir mi acaba diye düşündüm. Çünkü Honor'da bunu yaşamıştık. Dolayısıyla acaba dedim ki burada da bu var mı? Yokmuş. VLC Player ile birlikte şu an gördüğünüz gibi canavar modda oynatıyor. Kendisi benim videom 4K 25 FPS olarak çalışmakta. Bu kodek direkt Samsung'un kendi video oynatıcısında çalışmıyor. VLC Player ile birlikte aktif olarak kullanabiliyor. Bilginiz olsun. Bakın burada canavar gibi görebilirsiniz. Nasıl ama? Ve son olarak size şöyle bir şey göstermek istiyorum. 4 GB'lık RAM'den totalde 1.3 GB'lık alan bize kalır durumda. Depolama kısmında ise bize geriye kalan kısım tam olarak bu oluyor. İçerisinde Asphalt kurulu, PUBG kurulu ve 6.5 GB'lık az önce gösterdiğim video içerisinde mevcut. Yani anlayacağınız üzere cihazlardaki 63 GB'lık hafızadan çok fazla bir şey beklemeyin. İşletim sistemi 30 GB. Şimdi tabii şunu merak ediyorsunuz. Abi sen cihazı övüyor mu gömüyor mu belli değil. Sen şu an ne diyorsun diyorsunuz içinizden ama ben cihazın size neler verip neler veremeyeceğini göstermek için elimden geleni yapıyorum. Cihaz güzel. Fiyat başarılı. İlgili fiyata zaten alabileceğiniz daha iyi bir fiyat performans ürünü bulmanız çok zor. Yani kısacası para çok kısmında hangi ürüne ihtiyacınız olduğunu bilirseniz ve size anlattığım gibi ya benim şuna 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 ihtiyacım var diye kendinize bir kıstas belirleyip mağazaya giderseniz doğru ürünü alıp çıkarsınız. Bu yüzden ben size bunları teker teker ayrıntılı ayrıntılı anlatıyorum. Yoksa cihazlara karşı bir gıcığım yok. Zaten aletler çalışıyor yani gayet güzel bir şekilde. Evet sevgili teknoloji severler, eğer hala kanalımıza abone değilseniz şuraya bir yere bir tıklayıp da bir abone olabilirsiniz. Bir de videoyu beğenseniz çok şükür olur. Çünkü bunlar bizler için önemli şeyler. Sizin oraya koyacağınız bir like bile, yani bir şu işaret bile bizim için çok kıymetli. O zaman başka bir sunumda görüşmek ümidiyle şen ve sen kalın. Size kalp. Yorulduk be.